Bugün Trabzon'da Trabzon denince akla gelen 3 yemeği sorduk. Hadi hep birlikte izleyelim. Trabzon denince akla gelen 3 yemek.
Hamsi.
Hamsi.
Başka yok.
Başka yok mu? Vardır ya.
Ne?
Bizim neyimiz meşhur?
Hamsi. Lahana.
Lahana.
Sarma.
Sarma.
Evet.
Mısır ekmeği. <laughs> Abi oradan konuşuyor.
Yok, ben mısır ekmeği sevmiyorum.
Trabzon denince akla gelen 3 yemek.
Hamsi, köfte, başka da yok öyle yani. Ne bileyim.
Vardır ya.
Et olsun bari.
Yani kahvaltı yemekleri biliyorum.
Tamam, istediğini söyleyebilirsin.
Buğulama.
Evet.
Hamsi, kuymak, lahana.
Kuymak.
Evet.
Lahana yemeği.
Evet.
Mıhlama.
Muhlama.
Her şeyi var Trabzon'un.
Her şeyi var Trabzon.
Aklıma bunlar geliyor.
Trabzon denince akla gelen 3 yemek.
Hamsi.
Evet.
Turşu kavurma. Bir de lahana çorbası. Sanırım o da en kötü yemek seçildiği için. Çünkü Evet.
Lahana çorbası mı?
Karalahana çorbası.
Ben şunu anlamıyorum ya.
Yani Ben Trabzon değilim. Dışarıdan geldim ama Trabzon'un bilinen bir yemek kültürü olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Çok basit şeyler. Ege'de mesela çok geniştir. Her şeyden bir şeyler yaparlar. Karadeniz'in kadınları çalıştığı için sanırım genel olarak erkekler çok fazla çalışmadığı için kadınlar da böyle hemen hani hemen pişsin, hemen yenilsin, gidilsin tarzında bir yemek yapma eğilimindeler. En azından benim gördüğüm kadarıyla böyleydi. Zor bir yemekleri yok yani.
Doğru.
Yani söylemeye çalıştığım şey, Ege'de mesela sebze var. Burada da sebze var. Orada sebzelerden birçok çeşit çıkıyorken burada çok daha az çıkması.
Ama bizim yemekler de gayet güzel değil mi? Değil mi?
Lahana sarması güzeldi. Arkadaşımın annesi yaptıysa ben KYK'da kalıyorum. O yüzden KYK yemekleriyle yorumlamayacağım. Arkadaşımın annesi yapmıştı. Karalahana sarması gayet güzeldi. Çorbası da çorba değil aslında, yemek diyorlar galiba. O da güzeldi. Çorba kısmını hiç beğenmedim. Çorba halini hiç beğenmedim. O yüzden böyle düşünüyorum.
Trabzon denince akla gelen 3 yemek.
Trabzon denince akla gelen 3 yemek kahvaltılık olarak kuymak var.
Kuymak.
Karalahana yemeğimiz var.
Karalahana.
Tabii onun haricinde sarma var.
Lahana dolması.
Evet.
Börek.
Börek.
Burmalı.
Burmalı.
Tatlı. Bir de çorba.
Çorba.
Lahana çorbası. Bize çok Trabzon'da olur.
Lahana çorbası.
Birincisi akçaabat köfte.
Evet.
İkincisi lahana dolması, sarma yani.
Evet.
Üçüncüsü de kuymak.
Trabzon köftesi, hamsi, mısır ekmeği. Trabzon aslında mutfak ve yemek alanında çok kısıtlı. Çok yöresel yemekleri var ama hani bir Antep mutfağıyla veya bir Hatay mutfağı arasında çok fark var veya bir Kayseri mutfağı arasında. Yani verebileceğim örnekler de bu üç örnek hani çok afaki örnekler.
Birincisi akçaabat köfte.
Evet.
İkincisi kuymak.
Evet.
Üçüncüsü de lahana yemeği.
Lahana yemeği.
Evet, yani çok sevmesek de.
Trabzon denince akla gelen 3 yemek. İlk önce kuymak geliyor.
Evet.
Birincisi. Yani kahvaltılık olarak sayılır. Yemek sayılmazsa da. Kuymak. Ondan sonra başka ne gelebilir? Yani şimdi balık türü diyeceğim ama ben pek sevmiyorum. Ama balık diyebilirim. Bir de köfte.
Kuymak, Hamsi, bir de karalahana çorbası.
Evet. Hamsi. Öncelikle merhabalar. Trabzon denince akla gelen 3 yemek.
Akçaabat köfte abici.
Evet.
Lahana sarma.
Evet.
Bir de kuymak.
Karalahana çorbası, kuymak, hamsi.
Trabzon'da son dakika.